Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda tunus işi düz örgü modeli ile bandana yapımını göstermeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Örgümüze başlarken zincir çekerek başlıyoruz. Siz bandananızın genişliğini ne kadar istiyorsanız o kadar zincir çekin. Her bir zincir bir ilmek olarak alacağız. Ben 14 zincir çekerek başladım. Çok geniş olsun istemedim. Siz kendinize göre ya da yapacağınız kişiye göre zincir sayısını belirleyebilirsiniz. Ben zincirlerimi 14'ten çekip geliyorum. Evet, geldim. Son zincirimi de çektim. 14 tane oldu. Bu genişlik benim için ideal. İlk zincir ilk ilmeğimiz oluyor. Hemen yanındaki boşluğa oraya batıyoruz. Üstüne ip almıyorsunuz. Direkt batıyorsunuz. Aldım, çıktım. Hiçbir işlem yapmıyorum. Bu burada kalıyor. Hemen yanındaki boşluğa tekrar batıyorum. Bir ilmek daha alıyorum. Bu şekilde 14 tane ilmek yapacağım. Her zincire batıyorum. İlmek alıp çıkartıyorum. Şişimde 14 tane ilmek olacak. Hani siz daha fazla daha az zincir çekmişseniz sizin sayınız da ona göre olacaktır. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve soracağınız soru varsa yoruma yazmayı unutmayın. Instagram hesabımı da buraya bırakacağım. Oradan takiplerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Ben bitirdim. 14 tane ilmeğim oldu. Şimdi toplamaya geçiyoruz. Tekrar bir ilmeğe kadar düşeceğiz. Bu işlem çok basit. Her seferinde yapacağımız işlem çok basit. Şimdi gösteriyorum. İpi aldım. 2 tane ilmeğin içinden geçireceğim. 1, 2 çıktım. Tekrar aldım. 2 tane ilmekten çıktım. Bütün sıra boyunca yapacağımız tek işlem bu. İlmeği alıyorum. 2 tanesinin içinden çıkıyorum. Bu şekilde bütün ilmekleri toplayacağız. Tekrar ilmek almaya başlayacağız. Sıra sonuna gelince orayı da göstereceğim. Hemen geliyorum. Evet, bitirdim. Böyle bir görüntü oluştu. Şimdi burada uzun uzun çubuk şeklinde yerler görünüyor. Yakından göstereyim. Evet, bu uzun uzun gördüğünüz çizgiler var. Şimdi onlardan az önce yaptığımız ilmeği toplayacağız. Arkaya batmıyoruz. Direkt sadece o çubuklardan, yani o uzun olan iplerden ilmek alacağız. Şu şekilde giriyoruz. Gördünüz.
Çıkıyoruz. Evet. İlk ilmeğimiz oldu. Yani ikinci ilmeğimizi almış olduk. Üçüncüyü alıyoruz. Tekrar yine 14 tane ilmek olacak. Burada yapmanız gereken farklı bir işlem yok. Sadece sıra sonuna gelince farklı bir yer var. Orayı göstereceğim. Hemen geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Burada en son örmüş olduğumuz ipin hani o zincir görüntüsünü bozmamak için iki tanesi, ikisini birlikte alıyoruz. Yani oraya komple batıyoruz. Aynı şekilde ilmek çıkartıyoruz ki iki tarafı da nizami dursun, aynı dursun. Bu arada son ilmeği çok sıkmayın. Baştaki ilmekle sondaki ilmeğin farklı olursa eğer görüntü bozulacaktır. Yani yamuk duracaktır. Bir taraf daha sıkı, bir taraf daha gevşek olmaması lazım. Bütün ilmeklerin gevşekliğini siz örgünüze göre ayarlayın. Burada da dediğim gibi yapacağımız işlem aynı. Üstüne ip alıyorum. İki tane çıkıyorum. Her zaman böyle devam edeceğiz. Bu sırayı da bitirdik. Zaten modelimiz oluşmaya başladı. Alttan görebilirsiniz. Bakın. Tekrar o uzun dediğim ince çizgiler oluştu. Bu şekilde belirtiyorum. Yeni başlayanlar, ilk defa örgü örenler olursa daha rahat anlayabilsin diye. Yine aynı işlem. Buradan girdim. Bu şekilde ilmek aldım. Sayılara dikkat edin. Onları kaçırmamaya çalışın. Her zaman aynı şekilde devam edin. Ben komple bitirip hemen geliyorum. En sonunda dikimi göstereceğim. Farklı modelleri de eğer isterseniz ilerleyen zamanlarda beraber yapabiliriz.
Evet, ben bitirdim, geldim. Şimdi ortalama bir ölçü verelim. Neredeyse 52-53 santim kadar ördüm. Bu benim için yeterli. Siz de öreceğiniz kişiye göre ölçülerinizi değiştirebilirsiniz. Şimdi kapama işlemi yapacağız. Örgümüz bu haldeyken, yani bu çubukların oluşmuş halindeyken bir yandan örüp bir yandan da kapatacağız. Bu arada yün esneme yapacağı için siz de ölçülerinizi 1-2 santim küçük yapabilirsiniz. Şimdi kapama işlemini göstereceğim. Yine aynı şekilde buradan ilk sıradan, ilk çubuktan giriş yapalım. Girdik, buradan çıktık. Kaydırma yapıyoruz. Tekrar girdim, kaydırdım. Tek farkı bu. Aynı işlem. İlmek toplamıyoruz da giriyorum. Aynı ilmek alıyorum ve ilmeği kapatıyorum. Artık bu şekilde bir görüntü oluşacak. İlmeklerimizi kapatarak sıra sonuna kadar geliyoruz. Arkadan da köpeğimin sesini duyuyorsunuz. Onun için artık kusura bakmayın. Şimdi sıra sonunda görüşelim. Burada karşılıklı ilmekleri denk gelecek şekilde düz bir dikiş yapacağım. Size dikerken çok sıkı yapmayın ki bozulmasın. Benim diktikten sonra bandanam bu şekilde görünecek. Alternatif olarak, yani farklı bir şey yapmak istiyorsanız bu şekilde de bir yöntemle dikebilirsiniz. Yani tam anlatmak gerekirse düz yüzleri birbirine bakacak şekilde çevirin. Bir tarafını bu şekilde kıvırıp diğer tarafının parçasını içine, bir parçası dışına gelecek. Bu şekilde de dikebilirsiniz. Bu da çok tatlı, hoş görünüyor. Özellikle küçük çocuklarda falan çok beğeniyorum ben. Bu şekilde yapabilirsiniz. Tam belli olmuyor elimde. Ayrıca aynı teknikle ördüm. Sadece ipi ve modeli farklı olan bandanayı da örnek olsun diye göstermek istedim.
Evet, benim örgüm bitti. Tunus işi düz örgü modeli de bu şekilde görünüyor ve örülüyor. Siz bandananızın üzerine isterseniz minik objelerle süsleyebilirsiniz, işleme yapabilirsiniz. Umarım güzel günlerde kullanırsınız. Videomuz bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.